Yetmişli yıllarda camide başlayıp daha sonra bir grup ilahiyat talebesine yaptığınız tefsir dersleri Bir İ'caz Hecelemesi başlığıyla kitaplaştırıldı. O derslerin arkasındaki saik, derse hazırlanışınız, o günkü şartlar ve eserde gözettiğiniz hususları lütfeder misiniz?
Estağfurullah. Biraz Kıtmir'e ait bir şey olduğundan dolayı orada da konuşurken ben yine hecelemeye düşebilirim yani. Haddimi aşarak bu mevzuda bazen böyle çok büyük şeylere talip oldum. Bunlar benim boyumu aşkın şeylerdi. Mesela Ahmet Muhammed Şakir, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inin bir buçuk cildini yani on beş cilt halinde. Bu yarım bıraktığı o şeyi böyle aklımdan geçti ki hatta kendimdeki kitapta bir numara numara da koydum yani ona yapayım. Sonra boyumu aşkın bir mevzu olduğundan herhalde altından kalkamayacağım diye vazgeçtim. Belli bir dönemde kafama koydum Hamdi Yazır Allame, saygı duyuyorum ben ona. Tefsirde halk ifadesiyle diyeceğim, o Hazrete saygısızlıksa onun ruhu beni bağışlasın. Es geçtiği yerler var tefsirde. Çok geniş tafsilatta bulunduğu yerler var, fazla sayılabilir yani. Yine o Hazretin kendi düşünce ufkundan bir kısım alıntılarla neye binaen öyle boş bırakıp geçtiği yerler var, es geçtiği yerler var. Oraları doldurmak suretiyle dokuz ciltlik o tefsir icabında belki on beş cilt olurdu filan. Yani bu bile aklımdan geçti. Bu gençliğim döneminde yani. Bir yönüyle yaşımın başımın istikbal adına Allah alem şu kadar daha yaşarım ben. Bunu filan mülazalara binaen. Böyle Cenab-ı Hak bir ömür verirse hani onu da yaparım filan diye. Bir diğer mülaza da işte bu şey oldu. Bunu cami kürsüsünde başladım biraz. Geçen de arz etmiştim bir nebze. Böyle az buçuk okumuş etmiş insanlar da vardı yani kürsünün önünde görüyordum onları. Fatiha ile başladım da fakat böyle aklımdan geçiyordu ki onun bir de sosyolojik açısından tahlilini yapayım Fatiha'nın. Psikolojik açıdan tahlilini yapayım. Beni aşan şeyler bunlar yani. Fakat hecelerdim onları. Bir de çok böyle kafama takılan hususlardan bir tanesi, tefsirlerde çok temas etmemişler. Kur'an-ı Mucizül Beyan değişik mazmunları, değişik mefhumları, değişik mantukları ifade ederken seçtiği kelimeler açısından bir iç musiki vardır orada yani seçilen kelimeler çok önemlidir. Bir de o mevzuyla böyle üzerinde durmayı düşünüyordum.
Fakat o Fatiha tefsirindeki camideki cemaatin meseleye karşı yabancılığı bende inkisar hasıl etti yani. Fatiha üzerine mülahazalar kaldı. Sonra kendimce bir Bakara Sure-i Cellesi, ona yine o camide başladım. Baktım onu hiç anlamıyorlar. Mesela İzmir'de o çifte minareye getirdim. Bir kere orada derse çıktım. Orada da aynı intibaları alınca böyle bir kere daha bir inkisar herhalde yaşadım. Anlamıyorlar bu insanlar. Böyle bir Kur'an. Belki hepsinin şöyle böyle bir Kur'an'a, bir meale, bir tefsire bakıp gelip onu dinlemeleri lazım filan. Böyle bir mülahaza. Sonra kendimce bunu öyleyse ilahiyatçı talebelerle yapalım filan diye düşündüm yani ilahiyatçı talebelerle. Sayıları çok fazla değildi yani. Herhalde beş on tane ancak vardı. Daha çok böyle Kur'an'a bakıyordum yani ben. Kur'an'ın altına üstüne bakıyor, ayetler arasındaki münasebetlere bakıyorum. Hafızamda kaldığı kadarıyla o günlerde, şimdi yok onlar hafızamda. Sarf ve nahiv açısından, maan, beyan, bedi açısından o şeylere bakarak bir de böyle çok küçük bir girişle esasen Kur'an'ın mevzu olarak ele aldığı hususlar arkasındaki psikolojik durumu böyle aksettirmeye çalışayım dedim. Ben sonra onun böyle bir kitap haline geleceğini de aklımın köşesinden geçirmiyordum. Arkadaşlar amatörce onları teybe kaydediyorlardı. Ona ben de bir şey demedim yani, teybe kaydediyorlar. Böyle değişik şeyleri yaptıktan sonra genel mülazım. Mesela işte olduğu kadar o mesele, o hecelemede olduğu kadar onu öyle yaptıktan sonra sosyolojik açıdan bunların, bu ayetlerin bize ifade ettiği şeyleri yeni baştan geriye dönüp böyle tahlil mülahazam vardı. Mesela başta işte o müminlerin esasen genel durumları, o beş ayet Bakara Sure-i Cellesinde. Sonra kafirlerin iki ayetli ifadesi, daha sonra detayları var onların. Temsille beraber on iki on üç tane ayet münafıklarla alakalı. Münafık karakterini esasen orada resmedelim. Kutup merhum makamı cennet olsun. Onun o türlü şeylerdeki tasvirleri şahanedir yani. Onu daha sonra okuduk. Kutup'un Zilal-i Kur'an arkadaşlarla daha sonra müzakere ettik. Fakat o gün de bakmıştım ben. Said Havva'nın kitaplarına da bakmıştım. İkisinin de makamı cennet olsun.
Bir de öyle bir mülahazam vardı. Ahkama müteallik meselelerde, yani yine belki fıkha bakarak, fıkıh üzerine Kurtubi gibi daha ziyade fıkıh yörüngesinde yazılmış bir tefsir, onlara bakarak. Hamdi Yazır da esasen bir fakihti, müfessir değil. Bir fakihti fakat çok zeki, üstün bir dimağ olduğundan dolayı fıkıhta nasıl başarılı, usulü fıkıhta nasıl başarılı, tefsirde de öyle bir başarı sergilemiştir. Evet, onlara bakarak böyle bir yönüyle bir de o meselenin o yanını ele alma gibi mülahazalarım vardı. Bunu bilmiyorum, bir, bir sene kadar mı sürdü, ne kadar sürdü çok aklımda değil benim. Her gün böyle, bazı günler, her gün değil işte okuduğum, onları da unutmuşum. Bazı günler bir iki ayetin böyle şeyinde, üzerinde derinlemesine durmaya çalışıyorduk. Arkadaşların ufku da o mevzuda, soru sorma da çok önemli yani o mevzuda. Onlar size ufuk açarlar, doneler verirler yani bir yönüyle. O arkadaşların ufuk katkısı olmayınca yani biraz öyle mesele heceleme faslında kalmıştır. Bir müzakere faslına geçmemiştir. Seviye oydu yani o arkadaş da ilahiyatçılarda seviye oydu. Öyle bir mülahaza, yani niyetimde olan şey Kur'an'ı bütünüyle bitirme gibi bir şey vardı o çerçevede. O seviyede yani aşağı yukarı bir buçuk sayfa zannediyorum o kitap bir buçuk sayfa herhalde beş yüz altı yüz sayfa olmuş. Böyle kafamda herhalde yüz sayfa, yüz cilt bir şey olabilirdi yani öyle tabii ömür vefa eder miydi? Sonra tabii arkadan bu on iki Eylül darbesi olunca Çeşme'de yapıyorduk onu. Artık yollara düştük tabii. Kaçtık, altı sene kaçtık. altı sene meseleye ara verildi. Ben o arada sadece bir iki arkadaşla bazı kitaplar müzakere ediyor, mütalaa ediyorduk ama yani arabada bile yani o Mürteza Zebidi'nin Ukudul Cevahiril Münifesini arabada bizim Mehmet Demircan Bey'le işte onunla belaat bile müzakere ettik yani zannediyorum. O zaman bile Ankara'da kaçak saklandığım dönemde de Ahmet Yakutcanlar geldiler onlarla. O da bugünkü yazısında, zamanındaki yazısında anlatıyor yani okunan şeyleri anlatıyor o zaman. Hatta biraz mübalağa yapıyor. Benim beş sene diyor ilahiyatta gördüğüm o dersleri işte şu kadar zamanda şunları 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 okuduk, hepsini sayıyor, o kitaplar okuyor.
Bu arkadaşların öyle talebi, sizlerin öyle talebi hayra vesile oldu yani. Ben de ömrün boş geçebilen, karanlık geçebilen safhaları olabilecekti. Fakat arkadaşlar aydınlattılar yani o dönemi de aydınlattılar ama fakat o inkıtalar var ya, yani bir mevzu üzerinde böyle sürekli duramıyorsun, konsantre olamıyorsun. Hep böyle kaçamak yani. Altı sene kaçtım durdum. Onlar takip etti, ben de kaçtım durdum. Orada böyle bu türlü meselelere derinlemesine inemezsiniz. Kütüphanenizi yanında taşıyamıyorsunuz. Takıldığınız yerlere bakmanız lazım o mevzuda. Falan ne demiş filan ne demiş onlara da bakmanız lazım. E yok bunlar yani bir yönüyle. Dolayısıyla da böyle kaduk kaldı o meselede. Daha sonra da cesaret edemedim ben o meseleyi devam ettirmeye cesaret edemedim. Sadece işte ona böyle belaata girişte bir şey, bir ön söz gibi bir şey yazdım, sonra bıraktım. Biraz genel tabiatım bildiğiniz gibi, öbürü de kırık mızrap yani. Bazı arkadaşlar kitaplara alternatif isimler korken iddia ifade eden şeyler düşünmüş olabilirler. Aslında bir yani ele aldığınız mevzu lahuti bir mevzu, Allah'ın beyanı, insanlığın iftihar tablosu, işin arkasında o var yani. Öyle bir mesele, onu bizim anlayışımızla filan ortaya koymayı düşündüğünüz zaman ona hecelemenin ötesinde bir şey dememek lazım bence. Bana öyle geliyor ki o saygısızlık olur. O meseleyi kendi enginliğiyle, derinliğiyle ne kavrayabiliriz ne de ortaya koyabiliriz yani. O mülahaza var, Allah kelamı. O mevzuda diyeceğimiz, edeceğimiz şeyler şayet onun özüne, ruhuna, arka planına vakıf değilse, uygun değilse şayet saygısızlık yapmış, bağışlayın terbiyesizlik yapmış oluruz. İddiadan kaçınmak lazım. Bir de suni değildir, yani cali değildir. Ben fakir bir ailenin çocuğuyum, reçber bir ailenin çocuğuyum. Babam imamdı sadece. Kendim de yarım yamalak bir şey okudum yani. Benim gibi bir insan. Bütün böyle devamlı dersim benim dört sene ancak vardır yani. E, böyle o halime bakınca benim bu türlü böyle büyük meseleler, müntehilere ait o meseleler, o mevzuda beyanı fikirde bulunma, hecelemenin ötesinde bir şeyle ifade edilmemesi lazım gelir bence.
O büyük insanlara mahsus. Bir diğer mesele de bu işin hakikatini aksettirecek Hazreti Piri Mugan'ın da ifade ettiği gibi Şemitaban'ın esas bir heyet o mevzuda değişik ilimlerde mütehassisin bir heyetin o meseleyi ele alıp mahiyetü nefsül emriyesine uygun ortaya koyması lazım. Tek şahsın kariyerinin o meselenin üstesinden gelemeyeceği inancıyla hep öyle dedim yani. Dolayısıyla bunlara böyle bakarken yani ebced gibi bir şey oldu bu. Elif kisen, elif keseyin, elif kötüen. Bu meselenin ebcedi mi, sübhanekesi mi, elhamdülillahı mı, ammesi mi, tebarekesi mi? Onu gelecekte bir nesil sonra, iki nesil sonra, üç nesil sonra o mevzuda donanımı tam değişik ilimlerde uzman insanlar yapacak. O Kur'an hakaiki böyle devasa insanlar bile olsa yani, peygamber fetanetinde bir insan bile olsa muhal o, ölü olmaz. Onlar bile bir hakkın aksettiremeyebilirler yani. Ancak kafa kafaya verirlerse böyle cins dimalar, değişik ilimlerde uzman kimseler, müzakere sonucu hakikata yakın şeyler söylemiş olabilirler. Ben şunu da diyeyim ben, yani bu Kur'an-ı Kerim'in böyle bir cevherler hazinesi, onun arka planı itibariyle hakikatlarının esas ortaya konması, deşifre de diyebilirsiniz. Veya bu hususların tamamen aksettirilmesi mevzu, bu insanın mükellefiyetleriyle alakalı şeyler değildir yani. Sahibi şeriatı o mevzuda imana müteallik meseleleri, İslam'a müteallik meseleleri, ihsana müteallik meseleleri, ihlasa müteallik meseleleri, marifete müteallik meseleleri, muamelata müteallik meseleleri, hatta feraizle alakalı meseleleri gayet vazıh olarak ortaya koymuşlardır. Bir mümin kulluğunu yerine getirirken orada herhangi bir bilinmezliğe takılmaz Allah'ın izni inayetiyle. Selefi salihinin sahillerini Allah meşgul etsin, öbür tarafta Firdevs olarak geriye dönsün inşallah. Yapılması gerekli olan şeyleri yapmışlar. Fakat o Kur'an deryası öyle cevherlerle doludur ki derinlemesine ona dalmayan insanlar da içinde neler var ona muttali olamazlar. Fakat onlar kulluk mükellefiyetimizle alakalı değil, belki onda derinlikle alakalı. İrfan ufkumuz itibariyle bir şeyler ifade eder. Bu açıdan yani arkasına düşülmesi gerekli olan şey de budur. Yoksa Şimdiye kadar bu imana müteallik meseleleri şöyle anlamışlar. Ama bu öyle değil de böyle de anlaşılabilirmiş. İslam'a müteallik meseleleri şöyle anlamışlar. Öyle değil de böyle de anlaşılabilir gibi efendim mülahazalara kapı aralığı falan demek değil yani. Onlar tas tamamdır. Yapılacak şeyler besbellidir. Yeni bir şey ilave etmek mümkün değildir onlara. Selefi salihinden Allah ebeden razı olsun. Ancak çağa göre hala o Kur'an'ın bize ifade edeceği şeyler var. Değişen sosyoloji var, değişen psikoloji var. Bir yönüyle değişen değişik ilimler var. Mutlaka o çağa göre zamanın yorumu şeklinde, zamanın önümüze döktüğü şeylerin, argümanların değerlendirilmesi şeklinde hala denebilecek çok şey vardır. Denebilecek. Öyle demezseniz şayet siz çağın gerisinde kalmış olursunuz. Oysa ki Kur'an bütün çağları ifade eder yani. Hazreti Pir-i Mugan gibi esasen İslamiyet'in yeniden böyle gönüllerde hakim olmasını ve çağın hemen her insan için dini olduğu hakikatini ortaya koyma ızdırabını yaşayan bir insan, muzdarip bir insan. Bu türlü insanlar, yani onun gibi o insanlar böyle sadece kendilerine mahsus da bırakmazlar, dediğini der. Fakat aynı zamanda başkalarının diyebileceği şeylere de kapıyı aralık bırakır. Dolayısıyla onların müktesebatını da o iş içinde değerlendirmeyi düşünür. Bu biraz kadir şinaslığın ifadesi, hakperestliğin ifadesidir. Hakkın hatırı âlidir sözü ona ait. Hiçbir hatıra feda edilmemeli mülahazası ona ait şeylerdir bunlar. Evet, onun gibi meselenin dertlisi olan insanlar. Yoksa alıp böyle fihristlere bakıp, bir yönüyle özetlere bakıp kitaplar meydana getirme değildir yani. Ona bu Allah'ın kelamıysa benim anladığımın ötesinde daha böyle Kaf Dağı diyebileceğim daha neler var neler var, derya diyebileceğim neler var neler var, cevherler hazinesi diyebileceğim daha neler var neler var. Kur'an'a nasıl bakıyorsanız bağrını öyle açar yani sizin. Teveccüh teveccüh doğurur. Ona böyle sati nazarla baktığınız zaman da, sadece böyle kelimelere takılıp kaldığınız zaman da, maktalara takılıp kaldığınız zaman o da bağrını o kadar açar. Fakat siz daha bunda ne derinlikler var değil. Hani gözlerini bir noktaya teksif ettiğinizde imani nazar eder, konsantre olursanız bakmada çok farklı derinlikler görürsünüz. Yani şu sizin gördüğünüz işte fiziki bir obje yani o saat baktığınız zaman konsantrasyonda o saat öyle bir büyür ki duvar kadar olur yani. Dikkatli bakarsanız duvar kadar olur böyle. O rakamlar acayip olur. Gözünüze girecek gibi olur.
Mesele öyle konsantre olma, yoğunlaşma o mesele üzerinde. Daha, daha, daha deme esas. Duygu ve düşünce itibariyle daha deme. Mevzu bu. Kur'an-ı Kerim'e karşı saygının gereğidir. Yani ne kadar saygılı olursanız, ne kadar ona karşı açık durursanız o da size açılır. Siz sati nazarla bakarsanız ve ondan alacağınız şeyler de çok sati şeyler olur yani. Hatta bu önceden yazılmış tefsirler seviyesinde bile bir şey anlamazsınız. Çok önceden yazılmış, on asır evvel yazılmış tefsirler seviyesinde bile bir şey alamazsınız. O bakımdan imanı nazar çok önemlidir. Evet, konsantrasyon çok önemlidir o mevzuda. Ona güven, ona itimat çok önemlidir. Sadece Kur'an-ı Kerim değil de yani doğrudan doğruya o lafızlarla, hadis bil mana değil yani, hadis bil lafz olan şeyler vardır. Hadisi şerifler de aynı ölçüde çok önem arz eder. Çünkü o hadisler böyle sıradan şey değil evvela. Bir kere Kur'an'ın tefsiri, dini mübini İslam'ın esasen orada bir yönüyle planlayıcı beyanları, şekillendirici beyanları. Bir diğer taraftan da vahyidir onlar yani. Ama metlu ama gayrimetlu vahyidir onlar. Bu açıdan onlara da öyle bakmayınca esasen alacağınızı alamazsınız. Günümüzün böyle o alanda esas ihtisas yapmış insanların da bakışlarındaki inhiraf böyle biraz ondan kaynaklanıyor. Bir insan kelamı sözüyle, o bir insan Muhammedun beşerun ve leyse kel beşeri. Ve senden benim gibi bir insan değil yani. Cenab-ı Hakk'ın en son mesajının, kıyamete kadar devam edecek mesajının mübelliğidir o. Benzetmek olmasın, öyle bir santraldir ki o, bütün lahut alemine ait, melekut alemine ait esrarı bir yönüyle içinde çözen böyle ve sonra insanlığa sunan böyle bir sistemler mecmuası bir varlıktır o. Bu açıdan da ona bakarken öyle sati nazarla bakmamak lazım. Hadis-i şerifler de öyledir. E günümüzün böyle her şeyi sati gören insanı, yani batılı pozitivistlerin pozitif ilimlere baktığı derinlikte bakmıyoruz biz bunlara. Yani onlar o meseleleri didik didik ediyorlar, eşya ve hadiseleri hallac ediyorlar. Fakat fiziki yanı, maddi yanı itibariyle yapıyorlar. Biz bizim elimizdeki bu hazineler, bunlara bakışımız çok sığ, çok sati. Hafife almak istemiyorum ben yani. Çok defa takdirde ettim ben yapılan o Türkçe tefsiri takdir ettiğimi de biliyorsunuz. Biz Ramazan'da da bütünüyle üzerinde durduk. Yani yedi cihan duysun. Bir şeye karşı bir kıskançlık hissimiz yok bizim. Sadece şunun bunun sözünü nakilden ibaret yani burada.
Yani bir göbek çatlayasıya böyle bir Kur'an-ı Kerim'in içindeki hakaikin kendisine açılması arzusunu görmüyorum ben o satırlarda. Evet. Kimseyi hafife alma demek değildir. Fakat Kur'an'ın hafife alınmayacak bir mevzu olduğunu vurgulamak için diyorum.